Kestiği şeyini onun içine attı. Kafasını o tabağa koydu. Uf. Evet, kan çıktı, gördünüz mü? Siz Türkiye'den mi geldiniz?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
<laughs> Yatıyorlar. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün videonun başlığında gördüğünüz gibi Kumari'yi görmeye geldik. Nepal'da Kumari olayı var. Kumari tanrıçası aslında. Bir tane kız çocuğu, işte onu tanrıça olarak görüyorlar. Şimdi onu görmeye geldik. Bunun arkasında bayağı bir hikayeler var arkadaşlar. O hikayeler ve tanrıça her şey olacak bu videonun içinde. Aynı zamanda burada bugün bir festival oluyor. İşte festivalin bazı görüntüleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Şuraya arkadaşlar Darbar Square, Darbar Meydanı diyor. Darbar yani Türkçe'de de derbar var diye düşünüyorum. Allah'ın derbarında dua etmeye geldim diye söylüyoruz ya, onun gibi. Şimdi o meydandayız. Meydanda gördüğünüz gibi her yer çiçek, hindistan ceviz vesaire var. Ve hediyelik eşyaları da satıyorlar. Burada şu an bayram olduğu için bayağı kalabalık. Dasara denilen bir tane bayram olacak bu yakın zamanlarda. on gün süren bir tane bayram. Mevsimlik bayram falan diyebiliriz buna. Burada kuşlara yem vermek çok sevaplı olarak kabul ediliyor. O yüzden teyzeler böyle mısır satıyor amca. Evet. Bu güvercinler buradaki çok güzel bir atraksiyonlardan birisi. Şimdi tapınağın içine giriyoruz. Orada oturup teyzeler dua ediyor. Bayram olduğu için herkes neşeli, güzel giymişler. Aynı zamanda görkemli bir şekilde hazırlıyorlar. Hinduizm'e ait bir şey olduğu için böyle. Aynı zamanda bu kız var ya, aslında Hinduizm'e ait bir kız değil. O Budistlere ait bir kız. Kumari denilen bu çocuk. Burası hem karışık yani. Ben geçen videolarda size söylemiştim. Hinduizm, Budizm hepsi bir karışık bir halinde yaşıyorlar. Hangisi olduğunu ayırt edemiyorsun o şekilde. Burada da yatıyorlar, gördünüz mü? Alkol içip yatıyorlardır. Tanrı'nın bir tane heykeli var. Onun önüne gelip böyle mum yakıyorlar. Her videolarımda gördüğünüz gibi aynı işler yapıyorlar. Burada da kurbanlık var arkadaşlar. Bugün de kurbanı ediyorlar. Keçileri, tavukları vesaire. Burada abi bayağı bir işler oluyor ha. Bu galiba Tanrı Shiva var ya, onun elinde bir tane sopa var işte. Tanrı Shiva'nın farklı farklı yüzleri var. Onlar her yerde böyle yapıştırıyorlar ya da heykel olarak yapıyorlar. O farklı farklı yüzlerin Krodam denilen bir tane yüzü var. Krodam öfkelenmek anlamına geliyor. Türkçe'ye çevirdiği zaman onu e, gösteren bir tane heykel o. Böyle bir tane abi bir tabakla bayağıdır duruyor. Galiba Budist. Burada da bir tane heykel var. Şöyle de güzel güzel binalar yapmış. Orada müzik çalınıyor bayram olduğu için. Bugün Ekim iki, başkentideyiz. Bir bayrama denk geldik. Aslında bu bayram bekliyorduk. Bakalım. Horozları götürüyorlar.
Ha, bayağı müzik eşliğinde geliyorlar. Kumari'yi çekmek biraz zor arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü Kumari bir iki saniyelik, beş saniyelik falan görebiliyorsun. O kadar bir zaman dışarı çıkıyor. Günde iki kere çıkıyor diye duydum ama bizim hostelimizin patronu var ya, onunla konuştum. Kadın şöyle dedi: her zaman görmesin. Burada belli saatler var. Onun içinde görebilirsin. Özellikle saat on birde görüyorlar demişler. İşte görmek istersen o zamanlarda git dedi. Şimdi on birde çıkacak diye buraya geldik. Şimdi Kumari Gar denildiği yer burası arkadaşlar. Kumari bunun içinde yaşıyor. Burada yazmış Kumari Gar diye yazmış. Buradan Kumari'yi görebilirsiniz. Bunun içine girmesi lazım. Şimdi askerler galiba böyle müzik çalınıp geliyor. Onun içine girmeye izin sorduk arkadaşlar. Vermiyorlar. Bakalım. Bir şekilde onun içine girmek istiyorum. Kumari'yi de görmek istiyorum. Şimdi saat on bir olmak üzere. Ama bu adam var ya, çok korkuyor. Nasıl onun içine gireceğiz falan. Ben bu tarz şeyleri çok merak ediyorum. O yüzden onun içine bir şekilde girmem lazım. Bilemedim nasıl gireceğiz diye. Bu adam burada ceza kesilir, hapise atarlar, askerler var deyip duruyor. Ondan sonra bunu izlemeye gelmiş. Çocuklar ya, beni çok yoruyor bazen. <laughs> Şimdi hem silah var, hem bant var, davul var, hem de bayraklar var. Her şeyinden var. Bıçak var. Bu bıçak var ya, ben size Instagram story'de anlatmıştım. O askerin elindeki bıçağı. Nepal'da, Nepal'da bir bölge var. Kurka diye bilinen bir tane bölge. İşte o bölgedeki insanlar bayağı cesurlu olduğunu görüyorlar ya da kendileri öyle inanıyorlar. İşte onların elinde hep bir tane bıçak olur. O bıçağın önemli tarafı, biz kestiğimiz o tarafla normal kesme amacı için kullanıyoruz. Ama diğer tarafı var ya bıçağın. Onunla ne yapıyoruz? İnsanların boynuna vuruyorlar. Eğer bir kötü bir şey görseler boynuna vuruyorlar. Vurduktan sonra o insan ya ölür ya da komaya girer. Öyle bir özelliği var. Bakalım bize neye gösterecekler. Bitti mi? Bu kadar mı? Allah Allah. Biz bu çok bekliyorduk.
खै के खबर आयो अनि खबर है?
Abi herkes böyle gelmiş ya, yabancılar, yerliler, herkes var. Bu binaların güzelliğe bakın. Çok güzel binalar var değil mi? Abi bir bağışlasana ya. Allah Allah. Olmaz ki böyle. Attention, stand please. Bu buranın mehteran maaşı galiba. Oh. Aniden bir patlattılar ya. Oo, manzaraya bak. Aa. Manzara harika yakaladık ya. Mehteran maaşı gitti arkadaşlar. Biz o tarafa doğru gitmemiz lazım. Ondan sonra size anlatacağız. Dağılın dağılın, bitti bitti, hadi dağılın. Kumari, seni nasıl göreceğim ben ya? Lütfen bir dışarıya çık versene. Kumari bunun içinde yaşıyor. Kumari Gar'ın içindeyiz. Herkes Kumari'yi mi bekliyor acaba bilmiyorum. O balkondan görebiliriz. Ama burada şu an video çekmek nasıl olur bilmiyorum. No TikTok yazmış. İşte bunların işçiliğe bakın. Güzel güzel işler yapmışlar. O imajlar falan harika. Evlerin güzelliğe bakın. Abi bu Kumari bunun içinde yaşıyormuş. Orada taking photography of Kumari strictly prohibited diye yazmış. Kumari'nin resim çekmek yasakmış. İşte oradan gözüküyor. Ama çıkmamış. Onun içi var ya, çok görkemli bir şekilde dizayn etmişler ya. Buradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Herkes galiba Kumari'yi bekliyor. <laughs> Bizim gibi. Her tarafı aynı gibi tasarlamışlar. Onun gibi şurası, şurası da ona benziyor. Şu tarafı da aynı şekilde yapmışlar. Burada tanrıların, tanrıçaların resmi falan görebilirsiniz. Kapıda bile tanrı var. Galiba bu Kumari'yi bütün tanrılar koruyor anlamına geliyor bunlar. Öyle düşünüyorum. Yarım saattir burada bekliyoruz, tamam. Çıkmazmış bugün. Neden mi bilmiyorum. Bugün bayram olduğu için galiba burada çıkmıyormuş. Bir de hasta olma ihtimali falan var. Çünkü o kadar işkence yapıyor onun içinde o kıza. Çocuk istismar öyle diyebiliriz. Dışarıdan ben anlatacağım. Biz bu kadar bekledik, bize bir merhamet göstermedin Kumari ya.
Ne yaptın sen? Seni görmeye gelenlere böyle mi davranacaksın? Ayıp, ayıp. Şimdi çıksa var ya harika olurdu değil mi? <laughs> Bazılar için görmeye izin veriyorlar. Makam mevki falan yüksek olanlara içine girmeye imkanı tanıyorlar. Yabancılar için vermiyorlar. Ben şöyleyim yani, Nepal'lerin aynı renkteyim. Yabancı sayılmaz, bana izin verebilirdiniz. Biz üzülerek bunun içinden çıkıyoruz. Nebil var ya çok korkuyor. <laughs> O kaçtı bile. Burada yok.
Omuz dolarlık rakam var ya, onun içinde.
Hoş geldiniz.
Bunun haricinde farklı yerlerde böyle ufak tefek hediyeler oluyor, bağışlar oluyor.
Aa, evet. İşte böyle yaparak.
Onların hepsini oradan hallediyoruz.
Aa, burada Türkler varmış.
Ben size zaten yeri geldiğinde bilgi vereceğim. Dolayısıyla sizlerin ayrı olarak böyle yerlerde herhangi bir para vermeniz de gerekmiyor. Şimdi içeri giriyoruz. Kumari'nin ne olduğunu anlatacağım. Sonra size söyleyeceğim. Şimdi kendisini göreceğiz diye. Başımıza dikkat ederek girelim. Buyurun.
Siz Türkiye'den mi geldiniz?
Evet.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Sağ ol. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, burada da Türkiye'den gelen bazı misafirler var. Onlardan görebiliriz. <laughs> Kumari'ye gelmek için çok farklı ülkelerden insanlar geliyor ya. İşte bunun içinde Türkler bastı artık. <laughs> Şöyle bir yere geldik. Burada ekmek vesaire satıyorlar. Burada da bir tapınak var galiba. Biz o tarafla oturalım ama buram abicim bir insan kadar var bir merdiven. Olacak işi değil. Allah. Evet. Şurada oturuyoruz. Abicim bunun marangoz kim ya? <laughs> Böyle bir şey yapmaz. Gördünüz mü? Bu şekilde Tanrı'nın resmi çizmiş. Harika bir marangoz. Ben size bunu hikayesini anlatacağım. Şu Kumari Gar dediği şey bu. Gar demek ev demek. Hintçe'de de Nepalce'de de aynı şekilde kullanıyorlar. Kumari'nin kullandığı araç bu. Festival zamanlarda Kumari dışarı çıkıyor. İşte onun içinde bir araç var. Ona retam diyoruz. Özel aracı, kralların falan kullandığı bir tane araç. Tanrıları, tanrıça için özel tasarlanmış araçlar. Kumari yaklaşık bir ayda bir kere çıkıyor ya da bir sene on iki on üç kere dışarı çıkıyor. İnsanlara iyiliğini falan sormak için ya da insanlar görsün diye böyle Darbar Square'ını geziyor. Bu şekilde ayda bir kere çıkıyor. Bu Kumari'nin bir özelliği kendisi Budist olması. Budistler için hem Hinduizm için çok önemli bir tanrıça olarak sayılıyor. Kumari dediği zaman sadece burada değil, Nepal'in farklı farklı bölgelerinde Kumari seçim olayları var. Ama bu kral Kumari, yani Royal Kumari deniyor buradaki Kumari. O yüzden buradaki Kumarilerin, yani tanrıların tanrıçası diyebiliriz buradaki Kumari. Bunun için farklı farklı aşamalar var. Aslında bir üzücü bir şey bu. Bir çocuklara karşı yapılan bir zulüm ya da kötülük diyebiliriz bu. Çünkü çocuk yaşta üç yaşından ve adet görene kadar böyle bir şey yapıyorlar. Süreç bu şekilde devam ediyor. Nasıl desem, bunların hakkında öğrendikten sonra kesinlikle siz de üzülürsünüz. Bunun için farklı farklı metodlar ve yöntemler var bu Kumari seçmek için.
Budistlerin özel bir tane kast var. Yani Budistlerin içinde de kast sistemi var. İşte onların özel bir kastı var. Şakiya diye bir tane toplum var. Şakiya toplumu. Bu toplum genellikle kuyumculardır. Ya altın ya da gümüş, bu iki işlerle uğraşan bir tane toplum. Bu toplum içinden bir tane kız seçmesi lazım. Malla Kraliyet diye bir tane kraliyet vardı Nepal'da. O kraliyetin Jayaprakash Malla diye bir tane kral vardı. O kralın bir özelliği vardı. Ülkenin bir mevzusu, onun bir tane sevdiği devi tanrıçası var. İşte onun yerine gidip anlatır. Ülkede bir problem varsa hemen onun yanına gider. Her gün gider, akşam gider, sabah gider. Hep gidip böyle dua ederler. Problemler çözmesi için yardım isterler. Bu şekilde deviyle, yani bu tanrıçasıyla bayağı bir ilişki vardı. Bir zaman yani bu her gün gidiyor geliyor ya bu tanrıçanın yanına. İşte böyle olduğu için tanrıça ne yapmış? Sen artık benim yanıma gelme, senin yanına ben geleceğim demiş. Öyle dedikten sonra bu tanrıça ne yapmış? Bir bayanın şekli almış. Ondan sonra her gece ya da akşam, yani neyse işte o vakitlerde kralın yanına gidip ülkelerin problemleri yani tartışırlar. Böyle bir problem var, o zaman şöyle bir çözüm var. İşte bu şekilde bir olaylar vardı o zamanlarda. Daha sonra ne yapmış? Bu gece geliyor bir de <laughs> çok güzel bir tanrıça, yani görkemli güzel bir şekilde giymiş falan. İşte kral ister istemez yani bu tanrıçaya aşık oluyor. Bu tanrıça bunu fark etmeye başlıyor. Bu adam bana aşık olmuş, tanrıçaya nasıl aşık olur diye bunu fark etmeye başladı. Ondan sonra bu kraldan ayrılmış, kusmuş. Artık onun yerine gelmemeye başladı. Bundan sonra Nepal'daki durumlar biraz kötü olmaya başladı. Yani Malla kraliyetin altındaki ülkelerindeki işler güzel yürümemeye başladı. Daha sonra ülkelerin içinde kıtlık vesaire problemler, susuzluk, İnsanlar hep kavga, ülkenin huzuru bozmuş. Bu şekilde bir durum olduktan sonra halkı hep kralın yanına gelmiş. İşte krallar beraber bu tanrıçaya, bu devi denilen bu tanrıçaya dua etmeye başladı. Dua ettikten sonra bu tanrıça ortaya çıktı. İşte böyle bir öneri de buldu. Böyle bir tane kız bulmanız lazım. Bulduktan sonra ben onun içine gireceğim. O işte sizin problemleri artık ona anlatacaksınız. Bu kız bu şekilde küçük bir kız olması lazım. Bu şekilde bazı kriterler söylemiş. İşte o kriterlerden sonra insanlar bunu seçmeye başladı. Yani bunu nasıl seçecek? O da bu kraliçe söylemiş. İşte böyle Budizm dinindeki böyle bir kast var. İşte o kastaki bir tane çocuk olması lazım. O çocuğun yaşı üçten sonra, yani üç yaşından sonra olması lazım. Bu şekilde olaylar söylemiş. Bir de bazı krallar ve dini rahipler, dini adamlar onun için bazı kriterler yazdı. İşte o kriterlere göre hala bu kumari seçimi oluyor. Bu kumari seçimi ne zaman oluyor? Bir tane kumari seçiyoruz. Ondan sonra onun adet dönemi geldikten sonra, işte kan çıktıktan sonra işte bu kumariyi değiştiriyorlar. Bu değiştirdikten sonra tekrar yeni bir kumari gelir. O kumari seçim bayağı bir görkemli bir şekilde yapıyorlar. Bunun içinde bazı gizemli şeyler var. Yani bazı seçimler insanlar göremiyor. Bundan insanlar haberdar değil. Bunun içinde ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar kimse bilmiyor. Çocuğa bir şeyler yapıyorlar mı? Kız çocuk olduğu için tehlike içinde olabilir. Yani bu, bu tarz şeyler kimse anlatmıyor ne olduğunu. İşte o bir yani nasıl desem gizemli bir şey olduğunu ki insanlar da bunu çok merak ettiğini, bazı N G O'lar falan bu çocuğa ne yapıyorsunuz diye anlatmanızı istemiş. Yani kimse anlatmıyor. Bu şekilde bir şey var. Aynı zamanda bu çocuğu hiçbir şekilde ayak yerde basmıyor. Yani devi olduktan sonra, ya tanrı olduktan sonra, kumari olduktan sonra hiçbir şekilde ayak yere basmıyor. Bu çocuğun üç yaşından ve onun büyüğüne kadar yere basmadığı zaman yürümekte çok sıkıntı çekiyor. Onları hep taşımak için birileri geliyor, işte taşıyorlar. Hiçbir şekilde yürümeye izin vermiyor. Yani bu çok ayıp bir şey ama bunların mantığı şu şekilde: Tanrı'ya, Tanrı'ya hiçbir şekilde yürümeye izin vermez. Biz taşırız yani bu şekilde bir mantığıyla bu işler yürüyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu Kumari dönemi bittikten sonra bu normal insanlar gibi olur. Bu zamana kadar belki bir beş sene, yedi sene falan insanlar taptığı bir, bir kız sonra normal bir insan olduğu zaman yani o yaşadığı bazı psikolojik problemler vesaire olur ya, yani insanlar hep ona bir tuhaf bakar vesaire, o olaylar da var yani bu çocukların psikolojine etkileniyor. Aynı zamanda burada bir inanış var. Bu Kumari olduğu kızla evlenirsen kocası ölürmüş. O şekilde bir inanış olduğu için bu kızların evlenme olayı da biraz yani sakıncalı ya da insanlar evlenmek istemiyor onunla. Bu tarzı problemler de var. Bir zamana kadar bu çocuğa eğitim verilmiyordu. Hiçbir şekilde eğitim yoktu. İşte dışarı çıktıktan sonra, Kumari dönemi bittikten sonra konuşmakta zorluyor. Bir eğitim yok, matematik bilmiyor, fizik bilmiyor, kimya bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor. Ondan sonra toplum içinde yaşamak için çok zorlanıyor bu. Bu aslında biz anlamayız yani bunu nasıl olduğunu. Çünkü o kızlar yaşadığı problemler farklı olur. Hiçbir şekilde insanlarla iletişim kurmamış insanlar aniden toplum içine giriyor. Sonra çektiği problemler biraz farklı oluyor tabii ki de. iki bin on sekizden sonra bazı N G O'lar, bazı kurumlar demiş yani bu çocuğu bu şekilde bırakmazsınız. Ona eğitim vermeniz lazım. Ona özel okul açmanız lazım. Ona eğittikten sonra onun normal insanlar gibi büyütmeniz lazım demiş. O tavsiyelerden sonra burada birkaç tane öğretmenler gelip ona ders veriyor. O şekilde artık eğitim imkanı tanıyor. Kumari'nin seçimde beş tane rahip olur, bir tane kral olur. Böyle altı kişi bu seçimini yapıyor arkadaşlar. Bu seçim için şöyle bir kriter var. Yani temel olarak üç kriter var. Birincisi bu kız tamamıyla sağlıklı bir kız olması lazım. Hiçbir şekilde hasta olmayan bir kız olması lazım. İkincisi hiçbir şekilde vücuttan kan çıkmadığı bir tane kız olması lazım. Yani çocukken böyle yara vesaire olduğu kız olmaz bu iş için. Aynı zamanda bu çocuklar olduğu zaman diş gelir ya, biz de bunu süt dişler deriz. İşte süt dişleri hiçbir şekilde düşmemesi lazım. Öyle üç tane kriter var, temel kriter var. Şimdi bu temel kriterler bittikten sonra bu rahipler hazırladığı otuz iki tane kriter var. Yani bu farklı bir kriter. Gözler var ya, onu ineklere benzemesi lazım. Göğüsleri ise aslan gibi olması lazım.
Böyle farklı farklı kriterler var. Şimdi bu otuz iki seçimden sonra, otuz iki kriterler tamamladıktan sonraki olay arkadaşlar biraz kötü bir olay. Çünkü bu Tanrı dediği zaman cesurlu olması lazım, korkmaması lazım vesaire ya. O şekilde olduğu için ne yapıyorlar? Bu Kumari olacak kızını bir kimsesiz odaya sokuyorlar. Ondan sonra onun önünden böyle horozları kesiyorlar, inekleri kesiyorlar. Ha, Türkler çıkmaya başladı <laughs> onun içinde. Bu sopayla giden Türk. Onun peşinde işte geliyorlar. İşte bu şekilde inekleri kesiyorlar. Ondan sonra keçileri kesiyorlar. Bu canlı canlı kesiyorlar. Bunlar izledikten sonra bu kızın korkmaması gerekiyor. Cesurluk öyle test ediyorlar. İşte şimdi bu üç yaşında dört yaşında bir tane kız çocuğun önünden bunlar yapmak yani normal değil ya da hoş bulmuyoruz. Bu çocuğun psikolojine etkilenir. Bu şekilde sıkıntılar çıkabilir. Aynı zamanda bu çocuğu korkutmak için bazılar maske falan takıp öyle korkutmaya çalışırlar. O da ayrı bir olay. Şimdi bu level bittikten sonra bir dahaki levele geliyor. Bu kestiği kafalar var ya, işte ineklerin, keçilerin yüz tane, yüz iki tane falan ineklerin, keçilerin kafası olur. İşte o kafası olduğu bir odada onu da bir gece geçirmesi lazım. O korkmadan geçmesi lazım. İşte öyle olduğu zaman insanlar neye inanır? Bu çocuk artık yani tanrıçanın yani blessings ne diyelim, merhameti ya da onun içinde bir tanrıça olduğunu inanıyorlar. O şekilde o kumari olarak ilan edilir. Yeni kumari için özel özel kıyafetler alınır ve eski kumarinin kıyafetleri ve yani böyle kolye vesaire olur ya, onların süslemek için kullandığı şeyler. İşte onlar ne yapıyor? Böyle karıştırır. Daha sonra bu kumari olarak seçildiği kıza derler. Eski kumari giydiği şeyler sen almanız lazım, seçmeniz lazım derler. İşte o şekilde bu kız eski kumari giydiği şeyler seçerse artık final olarak, kumari olarak resmi olarak ilan edilir. İşte bu şekilde arkadaşlar kumarinin seçimi oluyor. Yani biraz uzun sürer, biraz farklı farklı leveller var. İşte ondan sonra bir kumari olabiliyorsun. Bazı köylerde var ya, bunu çok ciddi ciddi olarak inanıyorlar. Kumari gerçek tanrıça olduğunu insanlar bayılarak inanıyorlar. Eğitim seviyesi düşük olduğu için mi bilmiyorum. Bu şekilde bir olay var. Şimdi gelirken gördüğümüz o abiler, abiler değil de <laughs> hep askerler geliyor. Bu ablamız da bunu o da anlatıyor hepsi. Hepsi İstanbul değil. Konya'dan biri varsa bir merak ettim yani. <laughs> Hemşirilerimi görmek biraz farklı biliyorsunuz. Onlar aynı saçmalık yapıyor yine ya. Allah Allah. Başka bir şey yapsana. <laughs> Evet, ilahi söylüyor.
Bu ne ya? Bunu anlamadım ben. Amca harika söylüyorsunuz. Amca, amcaya biraz gaz verdim. Şimdi güzel söylüyor. Ha, şimdi ördekleri kesecekler. Bakın. Evet arkadaşlar, kesecek. Şimdi kestiğini göstermeyeyim. Ha, o perdenin arkasından kesiyor. Kimse görmesin diye. İşte o perde onun için kullanıyorlar. Evet, kan çıktı, gördünüz mü? Şimdi onu yiyecekler mi acaba? Onu merak ediyorum ben. Amca hala söylüyor. Oh. Evet, kestiği şeyini onun içine attı. Kafasını o tabağa koydu. Uf. Çok zor bir zaman geçirdim. Ben bile korktum ya. Kumari nasıl dayanıyor bunlara? Anlamadım. Onun kafasının üzerine bir tane mum yaktı dostlar. Evet, müzik çalsın diyor. Bu amca belki kasap yürütüyor galiba. Kandan alanından sordu. Allah'ım, vuracaklar mı artık?
Bitti mi? Bu kadar mı? O amca var ya, o ördeğin kafasını böyle kesip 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 aldı. Şimdi o tabağa koymuş. Şimdi ne yapacaksın sen? Merak ediyorum. Bitti mi? Allah'ım sana var ya. Bu abiler de zavallılar. Kolye gibi bunu taşıyor. Oh. Bir daha. Of Allah'ım bu ne ya? Bayram diye böyle işte saçmalık yapılmaz değil mi amca? Sen söyle. Sen söyle, tamam mı? Devam et. Senin hayatın bu. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Korkacak başka ne gerekiyor Kumari'nin? Böyle kasfalar böyle kesip aldığını falan görse. Ben korktum açıkçası. Siz de korkacaksınız bilmiyorum. Büyük ihtimalle siz de korkmuşsunuzdur. Böyle ilginç ilginç inanışlar. Buradaki Hinduizm var ya, Hindistan'daki Hinduizm'e hiç benzemiyor. Buradaki Hinduizm tamamen farklı. Burada insanlar et yiyorlar, inek eti yiyorlar, koç yiyorlar. Bugün bayram ya, bir tane arkadaşımız var Nepalli. İşte Hindu kendisi, işte onunla konuştuk neler neler yapıyorsunuz bu bayramda diye. O şu şekilde anlattı bize. Bu bayram bize yemek için bir bayram. Mutluluk bayramı. O yüzden çok güzel et yiyeceksin, çok güzel yemek yiyeceksin, çok güzel yemek pişireceksin dedik. Ops, şimdi düşecek. Bu amca oraya giderken de, de böyleydi, şimdi de böyle. Ne? Aa, para istiyor ondan. Başka amacı yok, para istiyor. Neyse bu şekilde dostlar buradaki olaylar. Orada da tapılacak bir yer var. Onu da göstereyim size. Şimdi orada bir tane kumaşla sarılmış bir şey. Çok önemli değil yani. Sadece onun önüne gidip böyle böyle yapıyorlar. Bu kadar, bitti. Başka önemli bir şey yok. Buradan Allah'ım şöyle düşüyoruz. Neyse bu kadar arkadaşlar bugünkü video. Çünkü bayağı yoruldum bugün. Böyle izle izle. Hem psikolojik olarak yoruldum hem de anlatarak yoruldum. Burada bir şey var, resim var, size onu göstereyim. Burada bir tane bayağı bir deprem olmuştu o zamanlarda. Buradaki her şey düşmüştü, bu şekildeydi.
sekiz nokta altı o kadar şiddetli bir depremdi. Deprem bayağı bir insanları etkilemiş. İşte bazı evlerin yanına giderseniz böyle demirle falan direk yapmışlar. Ayakta tutuyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün Türkiye'deki misafirleri de gördük. Ee, çok fazla konuşamadım çünkü onlar geziyorlar ya. Rahatsız etmeyelim dedik. O yüzden konuşamadım. Şimdi başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.